Bu gün Pub The Light oynadık. Biz keçek oyunumuza keçek oyunumuza tap uşaqlar geldik. Şimdi biz yine Vista'ya düşecek. Oha! Ha, yoxundu! Ha, yoxundu! yoxundu Düştük. Uy da adamlara bakar. Hilacı mülayim buradadır. Özür onu. Hilacmış düşer. Lobide gördüm. Hile atmıştı. Oy saniye. Pis yere düştüm. Kaç. Kaç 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 kaç. Aha. Kimin <laughs> kutuları Uşaqlar çiçək biz Bu da qəşəy loot alır Şahit dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın Olan video hmm. mobil uzadı Yorumlarda yazın 5 like atsanız Bunun devamını geçeceğim Mobile'da Mobile'da bunun devamını geçeceğim Hı -hı, gedməli, hə. Oncaq getməli, yaxşı. Silah tapmamışam. He, bir dəqiqə mən mənədəcəyəm. Də Burda çünki bir dənə tapdım. Hə, bu da bot silahdır. Xoşum gəlmir bu silahdan. Hayda bu silahlardan qəşə Uzi. Bura. Hə? Aha şoxlar. Sonic Alka şey en sevdiğim silahı. <laughs> Yanımda kardeşim de var. Balada kardeşim. da PUBG oynamak istiyor. İstisini göstereyim. DG göstereyim size. Şirini göstereyim şirini. PUBG adam. Ya, aşağıda biz keçeyi belirtiyoruz oyunumuza. Bir de 5 silah tapsaydık. Şöyle gördünüz. Bununla bağlayayım. Oynayabilirim. Değil mi? Hoppala. Aha. Keçeyi oyunumuza. Süreyim aşağıda. Aha. Ne oldu Ali? Ali ne oldu? Ne oldu Ali? Uzi var idi. Orada götürdüm ben Uzi. Niye? Hadi çık kalsın. bu oyunu bir şey tapa bileceğim mi? Bir <laughs> şey. Bu da bir şey olur. Bıcıkım bıcıkım. Bir səviyyədir. Bir 2 səviyyədə bu 2 səviyyə ilə özündə də var. Dur, dur, dur Ali. Ali dur. Qəşə 3 səviyyə çontaza. Mənə görə qəşə şeylərdir. Nə dey görə uşaqlar. Amma düz oturduram. Nə oldu Ali? Ali nə oldu? Bu şey tapacammı mən? Tapdım. Tapdım quşəyi. Aha, uşaqlar, oyun mənimdir. Oyun mənimdir. Quşəyi tapdım. Artıq mən pro oluram. Bir oyunda da tapmışdım, amma onu YouTube-a atmamışam. Atacağdım YouTube-a. Həmin bu yerdən yuxarıdan adam pusdu öldürdü məni. Başım karışmış. Özel göre. Olanın içinde yatak fişeğimizi. Burada atmıştık. Özel göre. Ali. Bir dakika dayan. Pat. Bir Aha. Aha. Atak fişeğimizi giderek gizleyelim. Beyba pusak. Gel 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 gel. Tutkus. Ne, benim yok da, Oy hey, mu bu da? Oy mu bir de o hey, düz ben. O düz Ali, o düz adam. Oy yoksa koy oynaya Ay da. Skor. Okay. Ne bakıyorsun lan ne tostur? Seviyorum ben seni. Aa düştük. Satının üstüne düşme. Kaç şey. kaç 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 top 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 ovümü yani dayan oradan dayan göre eli. Nə bax, buna bax, buna, buna bax, çuxuya bax. Gəl bura. Bot yala. Get botluğu yaşa. Oha, nə çox dolan. Qaç, qaç burdan, qaç burdan, qaç. Bir də görə dolaşacaqlar bura. Oh, canım mə. Nə ensən? Atayın görək. Eh, nə oldu? Getdik. Getdik. Yaxşı görək. Beyin çönməsin. Gəl bu tərəfə. Burda bir az pusmalığ evə axtarıq. Nə baxırsan tərst-tərst. Mağ tərst-tərst baxırıq. ters ters bakıyorsun mu bana? Bekle bekle. Ay da dalgalacak. <laughs> ne <haber> yaparsın? <laughs> bir de ge, bir de ge, bir de bir de. Dayan çocuğum. Şuala bu oyunu ben bununla unutsam. Pro sayılıdan. Ay yani ay sen iyi akşam. İstendi de artık. Artık promuz istendi. Bu oyunu ben senden unutma Aliyan. Şey tapsızdır dünya mı? Haberim var. Yaxşı yaxşı ağlama ağlama. Niye ağlıyorsun? İstanışın ha? Yaxşı <yakışa>. yaxşı. <laughs> ne oldu? Ne oldu? Oyun var ya aynı maniye. Oduz adına. Oduz. Oduz ama. Yok şu yok şu Bak bak pop diye bak pop diye bak. Ben <laughs> ne de şeydi pop diye. Yat. Yok. <laughs> yok şu dön ha. Uy sani. Drop düşüktüm ben de pusa bilmiyorum. Ne bu ne yüzünden? Ya bili gel. Bili gel. Bili Uşaklar. Şimdi oyunumuza başlayalım. Yadımdan sıfı videonu atmamışam. Şu adam öldürdüm. Başka kafam AVM ile. Rus burada yataq yerə kim var, kim yox? Bu. Birü burada dayanmış 3 səviyyəli kaskı. Birdəki o deyə o evdə nişanlı demirdə. Aha! Hey gədan. Çox səvrür bu günü. 3 adam qalıb. Nerede Alan verdi. Kaçma oynayam. Zibil ölme. <laughs> hayır Alanı verdim. biz limana görmüyoruz hep. Aa okumu götürdü ya. Orta alt desen yok diyor. Hayda. Her neyse çıkalım. Alan da verdi bir yandan. Əh, uşaqlar, sağ olun. Bu videonu bəyənəcəyərsə, eləyəcəm. Çıxıq. Kanala abunə olub like atmayı unutmayın. Sağ olun. Ə bay bay.